I'm just calling to say I to say.
Dostlar günaydın. Saat şu an biraz erken. Nasıl oldu da bu saatte kalktım bilmiyorum. İlk defa on ikide kendi kendime kalktım alarmsız. Şöyle bir günlük perimiz var. Şimdi gideceğim bunu kıracağım. Hızlı bir şekilde ağaçlara oturacağım. Üstümüzdeki coin'i de sıfırlayalım. seksen altı. Şuradan biraz daha çek. Tamam mı? Hazırız hocam. Şimdi gidiyorum. Ama üstümde yer miktarı biraz az tabii. Neyse ben şu bir günlük periyi bir kırayım. Hemen C Z'ye ağaçlara çıkmayı planlıyorum. Gittiğim zaman zaten kaydı açarım hocam. Saati falan hep paylaşırız. Bir iki saat kadar kalırım tahmini. Gelir gider tablosuna birlikte bakarız. Kınıklar slotumuza geldik. Karus tarafına geldim. Aha da biri var burada. Dur hemen slotu alalım. Kınık geliyorum. Geldim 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 geldim. Bekledin kanka bir tur beni. Hop bam. Şöyle bir tane sana vuralım. Az önce de geldim ben buraya. Yattım. <laughs> Başaramadık hocam. Şöyle hızlı bir farm atmaya çalışacağım burada. Kalabildiğim kadar hemen saati falan. Aha! Lan o neydi? M S geldi. Ay Peri'yi ne kadar özlemişim ya. Kınıklar saat şu an on bir yirmi diyelim. Ama ben az önce de geldim bir tur yattım. Üstümdeki coin'i de hemen göstereceğim şimdi. Şunu da döneyim. Ne diyor? yüz yetmiş yedi K zaten bir şey değil hocam. Onu bir şey yapmayız. Hesaba kitaba katmayız. Birazdan arkadaş gene gelir. Şansını de... Bak pot gene basmıyor. Ben, ben bu olaya tav oluyorum ya. Pot niye basmazsın kardeşim? Nasıl bir oyunu nasıl bozdunuz ya? Bak hareket etmezken pot basmıyor. Bak şimdi bak. Bak. Bak bir iki bir iki yapıyorum seri seri. Hareket ederken pot basıyor. Bugün sebebini bilmiyorum ama çözümünü buldum hocam galiba. Hareket edersen pot basıyor. Hareket etmezsen pot basmıyor. Yani V S atarken pot basmıyor resmen. Neyse. Devam edelim. Bu kim? Biri geliyor. Kimsin lan? Şuna bir... Ha, assassin. Git buradan kınık. Ben aldım. <laughs> Bak bak pot gene basmıyor. <laughs> Neyse dostlar ben burada bir süre kalayım bakayım. on bir yirmide başladık. Üstümüzdeki coin'i saymıyorum. Bakalım bir drop falan olursa sizlere göstereceğim. M S'yi gördünüz zaten. Geldim çocuğun M S'sine çöktük hocam ganimetleri. Ananı. Bu ne? Dostum hakkını helal et. <laughs> Bayağıdır dönüyorsun galiba sen bu slotu. Ben biraz çöktüm senin droplara. Bu neymiş? <laughs> Neyse devam edelim bakalım. Bir drop daha da olursa göstereceğim. Aynen de dediğim gibi arkadaş geldi. Şansını deneyecektir yüksek ihtimal. Haklı olarak. Kanka sal benim slotu. Oy kanka o neydi? Sen çok yiyorsun be. Yani ne yapalım kınık. Ekmek parası. Hakkını helal et. <laughs> Kusuruma bakma. Ne yapayım kınık, ben nerede kasayım? Slot yok.
Neyse devam edelim biz. Yapacak bir şey yok. C Z'de böyle aksaklıklar oluyor hocam. Maalesef burası kimsenin kimseye acımadığı, hatta kendi ırkınla bile kaseleştiğin yer. Bakalım kimse gelirse bir daha açarım videoyu dostlar. Az önceki çocuk değildi galiba bu, bu arada. Başkasıydı. Tahminimce o da gelir şimdi. Ben de bir loop açayım bakayım. Karus tarafında olduğumuz için tehdide çok açık konumdayız şu an. Her an saldırabilirler hocam bize. Zınk diye. Ama duruma göre bakacağız tabii ki. Ben de boş değilim yani. Olmadı karşılığını veririz her türlü. Tamam devam. Çok boş yaptım ya. <laughs> Arkadaş inandı hakikaten. Kanka inanma, inanma, yalan yalan. Öyle olmuyor o işler. Baksana vurmadan öldün. Zınk. <laughs> Çocuk saldan dokuz Elenite tarafından bayıltıldın. <laughs> Neyse kınık, bekliyorum ben buradayım, gene gel. Ben bayılıyorum şuna ya. Aha bir tane bırakmışız. Canı yarıda kalmıştı. Neyse hocam böyle teknik aksaklıklar arada bir olur. Önemli değil.
Tabii efendim.
Gerçi ona da yetişirim şimdi ben. Bak şimdi hop. Zınk. Tüm slotu bak dönüyorsun periyle. Anca çıkıyor slot. Böyle böyle. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde dönmeye çalışıyorum dostlar. Öyle kısa bir bilgi geçeyim dedim. Yani aslında slotu komple dönebiliyorum. Peri olmadığı için dönemiyordum. Tamam devam edelim bakalım. Çocuk da gelmeyecek herhalde ya. Bekliyorum da kınık. Niye gelmiyorsun? Tatlı tatlı oynayacaktık ne güzel. Geldin mi? Yok. At bir M S yeğenim videoyu kapamadan. At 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 lan. Yapar mısın öyle bir krallık? Yapar mısın lan hiç? Tabii ki de yapmazsın.
Selamünaleyküm.
Aha bu ne? Burak. Burak ben seni bir yerden tanıyorum sanki kanka. Senin Burak Sayman nereden tanıdık geliyorsun sen bana?
Ben seni nereden tanıyorum? Hangi semtte oturuyorsun?
Bak pot basmıyor. Sıçacağım böyle oyunun ağzına. Gel kanka. Şimdi defi bastım. Tamam hadi oynayalım kınık. Seni mi kıracağım? Bir def. Kanka daha yok, öyle ölmem ben. Bir yüzde atayım sana, H P fullleyeyim. Attık kür. At yeğenim bir tane. Defim niye yok lan benim? He, Malis'ten kaynaklı. He, öyle yok Malisli kalkanlı falan, öyle oturup normal V S atmam kanka, kusura bakma. Kaçarım tabii ki. Zaten pot basmıyor karakter. Çıktık. Vur bir tane. Vuramadı da. Onu da vuramadın kınık. Vur bir tane. Şimdi şu def.
Şimdi Malis atacak. Mana fullleyeyim de şu koşarken. Şimdi bak. Şimdi. Bye bye. <laughs> Kınık kusura bakma, farm atmam lazım ya. Neyse yola devam. <laughs> Dostlar şöyle ton düştük. Hemen birlikte bir satış yapalım. üç beş kuruş. iki yüz k atar mı? Oo, üç yüz k. Güzel. Oyunda bir bak var. Ben anlamıyorum. Bu pot problemini neden çözmüyorlar ya? Hangi yıldayız be kankalar? Bak şimdi. iki. bir, iki, bir, iki. Hatta sekize de basmıyor bak. sekize de basmıyor. Durat'ı da mouse'la basmak zorundasın. Potu da mouse'la basmak zorundasın. Bu nasıl bir problem anlamadım. Şöyle yapınca gidiyor mu lan acaba? Şöyle yapsak. iki. Yok gene basmıyor. Şunu şuradan şuraya. Buradan buraya alsak.
E
Buraya koysak. Sıfıra bassak.
sonuç ne?
Yok. Hiçbir şekilde basmıyor. Kafaları yiyeceğim. Bu pot problemini neden çözmüyorlar acaba? Anlam veremiyorum.
Sana ben soruyorum.
Ne kadar saçma bir sıkıntı ya bu. Şunu da şuraya koyduk yalandan. Şunlar da şuraya. Envanterde de yer kalmadı. Ne yapacağız bilmiyorum. Neyse ben gideyim bir slota. Asas çok sağlam ya. Kim bu? Kim bu yıkık? Jaswayne. Kınıkçım. Geliyorum. Geliyorum da pot basamıyorum. Kaçamıyoruz da adamdan. Neyse gideyim bir slota, orada bir daha açayım videoyu. Menzil çok açtı çocuk. Üçlü bastı ama şu an vursam da bilmiyorum ama bir hayli yıkık gibi duruyorsun kanka. Ben gene de vuracağım sana. Ice Mice bir şey yese aslında güzel olacak da. Şimdi Kınık keşke bayıldın lan, o neydi?
Ekrem abiye ne oldu lan?
Öldü.
Ne?
Zınk. Tamam devam. <laughs> Kardomuzdan bir turda biz saldıralım bakalım. Ne olacak? Buff'ım da var bu sefer var ya. Aha kim bu? Burak Kınık. Burak Kınık geliyorum gene ben. Ben gene geldim. Bye bye. Kardom kusura bakma. Diğer çocuk nerede acaba ya? Diğer çocuğu merak ettim ben. Bekle geliyorum, bekle geliyorum, bekle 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 bekle. Ben siz dalma, ben siz dalma. Saldır lan. Saldır buna da. Hepsine saldır gitsin Kınık. Ver yeğenim üç beşi. Görüşürüz kınıklar. Siz beni darladınız, ben de sizi darlarım kınıklar. Yapacak bir şey yok. Devam bakalım. Dostlar Burak gene geldi. Kınıkçım ben seni aslında bir yerden tanıyorum da çıkaramadım.
Adam mısın Burak? Sen adam mısın?
Bu arada Guntay'a çok selam olsun. Buradan kendisine saygılar. Ha, taktım kalkanı diyorsun kanka.
Asas'ın yanına koşuyorsun. Ayıp ayıp. Oradaki Asas'ı bak bak geliyor bak bak. Ayıp ayıp. Yakışmıyor kınık. Gel gel delikanlı gibi kozlarımızı paylaşalım. Ya ne oldu? Baktın yapamıyorsun. Hemen koştun Asas kınığının yanına değil mi? Aha patladı bile. yetmiş beş. Kör. Tuttu mu beni? Tuttu valla. Çıkarmayayım. Bir pot daha. Üçlü döndü. Atma malisi yeğenim. Üçlü de basamıyorum. Allah böyle oyunu bildiği gibi yapsın ya. Nasıl bir oyunsun oğlum sen? Çıktım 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 çıktım. Bir pot daha atarım. Kınıklar. Neyse ben kaçarım buradan B D V'ye. Daha da yakalayamazsınız zaten beni. Bir yakalar mıyız bro? Şimdi Asas şuradan çıkıp var ya patırt diye koyacak ağzımı. Uh, bekle geliyorum. Kınık buralarda mısın? Burak, Burak Kınık burada mısın? Aha. Adamın Mike. Ya sekme işte ya. Koşma oraya. Hayır. Vur kanka. Şimdi benim C P'li Spike var. Görüşürüz kınıkçık. <laughs> Aha attı hemen bana malis. Neyse tamam bu kadar yeter ya. Buradan sonra da B D V yaparız dostlar. Kastırtmadılar gene full fight oldu ya. Neyse iki tane M S'yi kıtladık bari. Dostlar bir B D V daha girdik. Pot basıyor mu bakayım? Gene basmıyor. Ya var ya hareket etmeyince pot basmıyor karakter. Yani mouse'un sol tuşuna basılı tutman lazım ya. Ne çirkin bir sendrom ya. kırk dokuz sendrom ya. Neyse pota çok ihtiyacımız olmaz zaten. Eğer şöyle bir tozumuzu basarsak. Gördüğüm kadarıyla bir tane varıyor var sadece. Rakipte de maşallah var da var hocam. Aha bu ne? La sen ne yapıyorsun burada? Kanka sen bir yetmiş beş. <laughs> Aa, bu ne damage, bu ne damage, sal beni, sal beni, sal beni, sal beni. Şaka yaptım bu oğlum. Attım Alice'i gördüm. Ama yetmedi. Attık bir kür. Zınk. Geliyorum, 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 geliyorum. Pat. Sana bir tane. Görüşürüz kınıkçığım. Sal beni varıyor. İstemiyorum varıyor seni. İstemiyorum ya. Zorla mı? Bu kim? Nemeles. Ne yapıyorsun kanka sen? Al o zaman. Heal mı geldi sana? Tamam. Ben de bir kür atayım. Gördüm kınık seni bu arada. Bir toz. Kınık geliyorum ben gene. Ben gene geliyorum. <laughs> Bye bye. <laughs> Kanka her seferinde yiyorsunuz ya. O zaman bir kör yeğenim sana sal beni. Şuna geçerken şöyle. Şimdi döndüm bir daha. Oğlum bu ne damage ama ya. Güçlüsünüz size. Aa, Warrior ne yapıyor burada? Patlat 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 patlat. Nasıl açılmış? Saplı maplı vur kanka, hiç fark etmez. Yatar yatmadı. Yeteri kadar vuramadınız. Şöyle bir loop. Şöyle de bir kür. Bir kür daha. E, sal beni artık kanka, bu ne? Ben tek kalmışım ki. Oha, parti çıktı. Bu ne? Neyse, yapacak bir şey yok dostlar, sağlık olsun. <laughs> Dostlar şöyle slota geldim. Ama burada bir sıkıntı var. Arkadaşı hemen kovalım. Kınıkçım neredesin? Çıkart bakayım onu elinden. Bye bye. Tamam, ben bunu çok düşman edinmeyelim. Ben yanında sakin sakin takılayım. Şöyle başlayalım bakalım. Yüksek ihtimal çok duramayacağız hocam. Burası çünkü gelir gideri çok salmazlar burayı. Ama elimden geldiğince duracağım bakayım. Birazdan Priest'e bir daha gelecektir zaten. Onunla da bir tür bir V S'miz daha var sanki. Hissediyorum ben şimdiden geldiğini. <laughs> Tom'dan buraya doğru koşuyormuş gibi hissediyorum. Neyse hocam, bakayım ben burada durabildiğim kadar duracağım. Şayet M S veya darlama kısmında veya N P C kısmına düşersek Tom'la tabii ki sizlerle birlikte bir satış yaparız. Bakalım üç yüz beş yüz neyse yolumuzu buluruz.
Üç yüz beş yüz proyu delirtir. Baksana bu ritim ölüyü diriltir.
Avrupa'dan ithal her şey hadise. İste gülüm burada bol Beyoncé.
Neyse bu boş yaptık. Tamam, ben devam ediyorum hocam. Gelişmeleri tek tek göstereceğim size. Neymiş? on bir yirmiymiş diyelim bakalım. Kınığım tabii ki hemen geldi. Attık bir toz. Attın. Ama kanka çok belli ediyorsun sen. Bilmiyorum, sanki olmayacak gibi kınık. Biraz kötüsün. Ondan yardım alırsan ayıp edersin. Beni kaybedersin kınık. Beni kaybettin kınık. Ben de senden V S M S atmam. Yıkık reis. Heh, heh, şöyle fightlayacağız kınık. Bu işler böyle. Hadi çıkart. Çıkart kanka malisi. Heh. Vur. Vur. Heh, çıkarttın mı? Al o zaman kanka.
Bye bye.
<laughs> Kankam. Çok çabuk yutuyorsun yemi ya. Niye öyle? <laughs> Tam da Wolf bitiyormuş. İyi oldu neyse. Devam edelim bakalım. Birazdan bir daha gelecek hissediyorum. <laughs> Geldiğin zaman açarız. Burada bir V S'ler dönüyor. Hadi oynayalım bakalım kınıklar. Kime? Aha kanka bu adam D B sen şimdi. Bastım defansı. Çıkarım kanka, öyle olmaz.
Döndü Spike ve görüşürüz kınık. Diğeri nerede? Diğeri kaçtı sanırım. Tamam devam. Yapacak bir şey yok. Farming. Buralar elli altı. <laughs> Kardom yine geliyor. Cidden geliyor ya. Bak kınık. Beni rahat bırak. Dostum. Oo, kınığım bayağı iyi vuruyor. yetmiş beş. Beni görüyor musun lan? Helal olsun lan. Beni nereden görüyorsun? Şöyle bir spike atsam sana. Bayağı da vuruyorsun kınık. Bir kör. Tutamadım beni değil mi? Yok kankam bu yatmaz. Tamam ben de yatmam da. Aha geliyor aslanım geliyor. Patla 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 patla. Hani patlamadın. Ya, beni niye yalnız bıraktın ya? Bunlarla. Oğlum dokuz H B... Bu ne lan? Bu nasıl bir item? dokuz H B mi aldın gerçekten eline kanka? Sana malis lazımdır. Hemen. Need help. Help me. Hemen şöyle. Aha sıçtım. Sıçtım şimdi senin belana. Attı attı. Subside'ini attı. Ver bir şey ver bayıltalım. yetmiş beşim var. yetmiş beş. Ver bir şey ver bir şey at. Heh. Tamam bana vuracak şimdi. Benim kürümü alabiliyorsunuz mu? Oo bunlar bizi yemesin. Görüşürüz kınık. Gel gel. At o tohunu yeğenim. Hadi bakayım. Dostlar buralar çok karışık. Kaydı bile açamadık. Çok hızlı öldü çocuk. Burada biri daha var. Bana mı attı onu? Yok. Buna vuruyoruz mu? Vuruyoruz. Geldi. Gittin kınıkçığım. Diğeri nerede? Geldim kanka. Oo, bizimkiler mahvediyor ya. Buraları P K alanına çevirdik dostlar. Bu neymiş <laughs> böyle ya? Ağaç slotunda. Neyse bakalım. Çok fazla kalamayacağız gibi duruyor buralar. Buralar ortalık elli altı. Ama neyse Allah'tan parti marti bulduk da çocuk D B M B atıyor. Bayıltıyoruz. Bakalım duruma göre devam edeceğiz. Savaş tekrar başlasın. Aha. Tüh. İyi patladıydık. Yalnız burası <laughs> burada ortalık elli altı çok çok keyifli oldu lan. Niye böyle oldu? Farm atarken keyif alır mı bir insan ya? Farm atıyoruz ve S P K mı atıyoruz? Neyse devam bakalım. Aha. Tamam attık bir wolf ama C P'yi harcadım. O çok kötü oldu işte hocam ya. Şuna. Ama benim yetmiş beşim yok. yetmiş beşim yok. Bir tane de biz vuralım. Gıdıklıyoruz adamı ama. Kanka sen arada kaldın biraz.
Görüşürüz kınık. Yani çok fazla kişiyiz. Çocuk gene de düşmüyor, görüyor musun? Ne çar dizmiş ha. Helal olsun çocuğa valla. Bayağı başarılı bir karakter dizmiş. Bizi böyle var ya bayıltır. Malisli yakalasa iki atar herhalde bana. Ama bende de hareket hızı var tabii hocam, öyle keklik de değiliz yani. Kolay olmayacaktır ama. Neyse bakalım. Aha bir daha geliyor. Suicide Dive. Yeğenim bana dalma. Git sen orayı farmla, ben burayı farmlayayım. Yoksa ikimiz de bir şey kazanamayacağız. Yetti gari yani. Bakayım. Tamam, bana saldırmıyor. Arkadaşla güzel anlaşıyoruz. Az önce bir mıkırdaştık kınık, kusura bakma. Farm atmamız lazım, ne yapalım? C Z'de oluyor böyle şeyler. Dostlar ton düştük. Üstümde kür bitti. Artık D B Press geldi ya bayağı. Şöyle bir B M'i gördük gene, güzel. Şöyle bir elli bir tane alabiliyorsam alacağım. Bayağı aldım lan hakikaten. bin yedi yüz weight varmış. Ama pot mod miktarı az. Neyse ben bir slota koşayım bakayım, orada tekrar açarım. Ba- bastık toz.
Şimdi öndekini bir tur. Ben buna direkt Malis attım.
Hazır. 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 Gördüm.
D B'yi de attım. Zaten gerek kalmadı, D B öldü.
Dur atladım. Dur atladım. Ha, kim? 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 Kim?
Soldakini siktir et. Önde bak rivalim var. Gel kanka. Şu Felix var ya.
Hangisi? Suyu sen mi?
Direkt bat e, şey Swiss Dive mıdır nedir? Aynen o. Yok lan o değil, diğeri lan.
Tamam gitti o da. O zaman yanlış target oldu.
Üstüne doğru düştü. Üstüne doğru düştüm. Zaten tamam.
Tonladı. Z var burada. Neyse o da gider zaten.
Şu öndeki Malis D B yetişemiyorum D B'ye de.
Direkt direkt yok olur. Gene tek yer ki.
Kanka bak sağa doğru yaklaşırsam tamam atıyor oğlum ya.
Bekliyorum bir tur. Oo çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Bak en soldakini doldurdum. Malis'le D B'li birledim.
Gördüm bir tane daha.
Şu an tek yiyecek.
Gitti.
Tamam.
Dur atladım. Dur atladım. Dzeko ölme, Dzeko ölme, minör.
Serhat üstü, üstüne tor açtım. Dön onlara, dön onlara, dön onlara. Aldım bir tur onka.
yetmiş beş.
Bir tur sap verdim.
Spike dönüyor. Bye bye kankam.
Asas'ta full. Priest tekrar fullledim. Öldü ya.
Öl kanka artık. Bunu.
Ona dalmayın yazık. Yok salla. Salla onu.
Tamam tamam onu salalım. A F K. Bu kim? Demolizet. Geliyorum kanka.
Olive nereye gidiyor lan alırım. Bak hala farma gidiyor.
O kaçar galiba. <laughs> Görünmez. Yulupu yoksa bayıltırız da.
Hıyara bak ya. Ayak stüdyoda bir tane keseyim.
<laughs>
Bekliyorum sizi. Malisi düştü. D B'si. O amına koyayım.
bin altı, bin altı yüz damage. Sadece Malice iyi yiyor ya.
Tek at. Hiç buna D B'ye gerek yok.
Çat. Oy.
Şu gelen... Aa, ne oluyor lan?
Hazır. Hazır.
Üstüme doğru tor açtım. O da o, bu arada full billedim.
Ya çaldılar. Tek yedi çocuk.
Ne yapıyorsun pis ne?
Yalnız iyi gene altı yüz N P falan kastık. Farm atacağız diye çıktık.
Hmm.
Aha şu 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 yatıyor. Tamam git.
Lan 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 lan.
Tamam buradan daha ekmek çıkmaz.
Abi arkamıza dönüyoruz. Bir muhabbet edemedik lan. Zeki adam gibi.
<laughs>
<laughs> Hepsini F T J R B D V'den yaptım bildiğin.
Oo. Çocuklar gene gelmemiş.
Bir kuruş para vermedim.
Vallahi helal olsun. Şurada bir.
Yani şey de düşünüyorum açıkçası. Orada farmlayıp or aha, ileride birisi var.
Orada G B çok değerli olacak.
Orada aynı var.
Bayıltırım direkt. Aha kaçtı. <laughs>
Diyorum ki orada farmlayıp oradakini buraya mı aktarsam? Kanka soldaki var ya, D B'si de D B'yi bir çıksa içinden atar.
Evet.
Ya gerek yok, o öldü zaten. Diğerini de D B'sini attım.
Hazır.
Malisini attım.
Bu ne bu? Bir şey patlıyor. Skill vurulmuyor adama.
Şuna vurun hemen. Ay ne hepsi var. Aa benim bebeğim kanka Malisi. Direkt tek.
Bekliyorum.
Tek tek bir daha attım. Torunu da açtım. Direkt tek yiyecek. Malis'in şeyiniz varsa patlayın. Sonra.
Malis şey C P yok ya. Hasar atmıyor ki karakter.
Hmm, bir de kalkan taktı. Solda bayağı uzun.
Bir şey yetiştirebiliyor mu?
Yetişir mi?
Lan.
Lan oğlum yeter, bir şey gelip duruyor kafamıza. Kanka hiçbir şey yetişmiyor ona. Çok uzak.
Dur bakayım. Tamam ben Light Fit'i duratladım.
Ben sana ulan size kür bile alamıyorum.
Tamam aldım. Bir zehir kürü daha çaksana kanka.
Size durmayın, ben alırım kürünüzü. Aynen.
Eyvallah.
Evet. Senin de aldım. Çok uzak. Çok uzak. Bekleyin. Ezikse teklersiniz, ona da gerek yok.
Lu- adamın lupu var ya. Dur bir, biri daha var.
O zaman onun bir asası var ileride.
Biz direkt bayıltırız bunu. Bu tek yiyor kanka bu arada. iki dört yüz yiyor körle. Bak şimdi bak. Bir o vuracak bir ben vuracağım gidecek. Vur kanka.
Tamam.
<laughs> K S'yi bekledim ya. <laughs> Bilemedim. Bende C P var.
Kanka Malisi düştü, D B'si düştü, tekle.
Gider direkt.
Hı hı.
Lan kime vuruyor Dzeko?
Orada var mı biri? Var mı lan biri?
C P yok benim ya.
Bak şu en soldaki direkt ölür, direkt ölür. Malisi D B'si düştü, tek atacaksınız.
Hazır yakalamaya çalışıyor. Ay gel buraya.
Aldım Dzeko kürünü.
Minördeyim sana, minördeyim. Ölmeyeceksin.
Uzaksınız, on K aldım.
Acil atak yapmamız lazım.
Bana kendime de kür aldım.
Düşeceğiz.
Aldım o, o full. Ee, Dzeko on K'nı aldım. Alamadım. Aldım.
Kör. yetmiş beş.
Ya Boro bir çık Z'den artık ya. Öf. Aldım Dzeko kürünü. Kanka senin de kürünü al alamıyorum ki amına koyayım.
Poyraz'dayım.
Aldım. Ben direkt tor açtım. Poyraz'a dön ya, tekle.
Değmedi Poyraz'a.
Tekle.
C P'yi patladım ben buna.
Amına koyayım. Aynen Prius tekle şimdi.
Tamam gitti.
Bak Dzeko sen onu ne ara kestin? <laughs>
<laughs> Lan bana vuruyor.
Aldım bir yanka.
Tamam devam. Hazır. Bekle bekle bekle.
Hiç gerek yok. Fe, lan çok geri kaldım. Açtım da tor.
Bırak saymana.
Vurun. Hepsine vurun. Hepsine vurun. İkisi de ezik.
Gö- görüşürüz kınık.
Sağdaki tek yiyecek direkt.
Gördüm.
Var, D B'si de var.
Geldim. Heal yetişecek buna. Var mı Malis? Üçlü bastı. Damage yemiyor.
Kanka bana bir S V beni doldurabilir bu hıyar.
Geri dön. Hemen. Attım seveni kınık.
Şu soldaki...
Kime?
Doğru attı. Şu adam dalmadı aslında.
Pejmur değil mi?
Dalsak mı bilmiyorum.
Bir, çok kararsız olduk. Tüh.
Doğru attı. Ben de pek kararsız oldum.
Saldırsam saldırırım. Aha. Aha. Bu ne yapıyor?
Lan bu demin ton atmamış mıydı?
Bir Wolf arkadan. Zınk. C P patladı Ceku.
Bu adamda bir tuhaflık var anlamıyorum. Nasıl böyle hızlı gidiyor ben anlamadım.
Şunu bakayım. Aha durdu. A F K kaldı.
Gel.
Yok ya. Bak ya.
Gel sal. Sal kanka sal. Al.
Neyse bir toz atayım. Bu şimdi vuracak bana bir süre arkadan.
<laughs>
Slide atmam yok mu bir tane? Oha attı, her ice tutuyor bunun.
Ya eziklerini hep tutuyor. Ben anlamadım zaten. O ayrı bir rezalet. Aynen Serhat sen arkadan git.
Vay. Bekle bakayım. Yetişiyor mu ona? Lan hançer de almadık.
Bak Serhat git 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 git.
Ha.
Taşın so aynen o tarafından çık.
<laughs> Kay.
Malis'e düştü patla.
Zınk gitti kınık.
Nasıl demeç mi bu adam ya?
Çok şaşırtıcı değil mi?
Kim var orada?
Buton atıyor ya. Aha aha. Kestim önünü. Kestim önünü. O neydi öyle? İyi, benim görünmezlik var hala.
Bak ileride biri var.
Soldakine D B istiyorum kanka.
En soldaki Priestess.
Hı hı.
Görmemiş gibi yapıp direkt kafasına atacağım.
Hazır. Değmedi.
Direkt ölecek.
Değmedi.
Değil, değil mi?
Yok.
Haydi ya.
Yetişebiliyor musun?
Yok, çok uzakta olan.
<laughs> Çocuk tek yedi.
<laughs> Yazık ya. Adamlar şu an deli gibi sövüyorlar yani.
<laughs>
Kankam sana bir sürprizimiz yok mu? Çok uzaktayım.
Kanka.
Bir tur görmezsiniz değil mi?
Ha biz patlatırız ya. Dur bekle, birlikte patlayalım. Bekle. Heal kaldıramaz. üç, iki, bir, patla. <laughs>
Kankam saygılar. <laughs> Bunu da kesme.
Kanka bir, iki, üç.
Kesin ya kesin.
Gitti. <laughs>
Amına koyayım adam şimdi deli gibi sövüyor.
Fena küfür ediyor şu an.
Ben normalde pek kesme taraftarı değilim ama bakma benim çar da bu çar ezik ya. Benim şey değil yani.
Ben de yıkığım ya. <laughs> Burada bir kını yakaladık. Bam. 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 Kanka sen iyi misin valla? Karakter temiz akıyor maşallah. Ama biz de boş adammışız meğerse.
T ucundan yırttım. <laughs> Kınık benden fight atmak istiyorsun ha? O zaman bir kör, bir yetmiş beş. Aa lan ne oldu, oyun bozuldu abi. <laughs> Oğlum oyun bozuldu lan, o neydi?